Hadi görüşürüz. Şimdi oğlum Enver Yiğit'i okula götüreceğiz. Hazır mıyız? Hadi gidelim.
Baba.
Efendim?
Baba.
<laughs> Efendim oğlum?
Baba. Baba.
Oğlum bugün çok yakışıklısın.
Her zaman gel.
Lan yürü lan. <laughs>
<laughs> Baba beni kafana al.
Yok oğlum, kafaya alınacak yaşı geçtin artık.
Niye?
Geçtin.
Çok mu aldım?
Kocaman delikanlı oldun artık.
Niye?
Nasıl niye?
Baba burada da kaldırım var.
Oğlum oranın yolu şişmiş.
Niye?
Bilmiyorum artık, her an patlayabilir orası.
Niye? Kamyon geçerse?
Patlayabilir.
Tır.
Evet, ağır şeyler geçtiği zaman yollar bozulabilir.
Burada ağır şeyler geçmiyor değil mi?
Çok ağır şeyler geçmiyor. Çöp arabası belki biraz ağır olabilir mi?
Olabilir.
Evet, o geçiyor.
Baba, baba, bırak bırak. Baba burada fare olur mu? Gecesi de
Olmaz oğlum.
olabilir.
Olabilir mi?
Evet.
Allah Allah.
Kedi?
Kedi her yerde oğlum.
Köpek?
Köpek de var.
Baba buradan gidelim mi?
Oradan gidelim, tamam.
Oradan da gidilebiliyor benim okuluma.
Evet.
Dümdüz yolda değil mi?
Evet. Ya harika bu çocuk ya.
Baba yağmur yağıyor.
Evet, yağmur yağabilir bugün.
Baba buraya gideceğiz.
Tamam. Kaldırımdan gidelim diye şey yapıyorum oğlum.
Baba burada hiç başıma güneş geçmedi.
Evet.
Buraya gidecektik.
Şuradan gidelim biz de.
<laughs> Tamam.
Allah Allah.
Buradan buraya gidelim.
Evet, anlat bakalım biraz.
Baba niye bunlar var dikenli?
Dikenli kendi kendine çıkmış oğlum oradan.
Niye?
Bir boşluk bulmuş betonun arasından. Pıt diye çıkayım demiş, çıkmış.
Niye çıkmış?
Ve sana selam vermek için.
Niye?
Enver Yiğit geçer.
Burada mı?
Yok, bunlar ağaç oğlum.
Aa, salyangoz.
Ne?
Salyangoz.
Hani? Ana!
Salyangoz şurada. Arkadaşım. Arkadaşım bu benim.
Bu mu senin arkadaşın?
Evet.
Allah. Sev o zaman biraz.
Tamam. Uyuyor.
Evet, rahatsız etmeyelim değil mi?
Evet.
Hadi gel.
Baba burada.
Oğlum o ağaç, onu dikmişler oraya.
Bu?
O da ağaç.
Büyük çiçek bu, ağaç değil.
Öyle mi diyorsun?
Kedi.
Evet. Kedi maşallah aslan gibi.
Baba onu eve götürelim mi?
Bizim evde var bir tane.
Nerede?
Aha burada.
Hayır. <laughs>
<laughs>
Kardeşim kedi.
İyi.
Baba buraları yapsınlar mı yine?
Evet yapsınlar oğlum, kırılmış.
Merdiven olur mu?
Olur. Ya yine başladı bizimki sorulara ya.
<laughs> Baba buradan da gidilebiliyor değil mi?
Evet. Sen öğrendin mi yolu?
Evet.
Biz seni almaya gelmesek tek başına eve gelebilir misin?
Evet.
Ha tamam.
Okul burada.
Hayır, ileride.
Hayır buradaydı.
O, eyvah, okulun yolunu Allah'tan biliyorsun.
Baba arabaya bak. Kırmızı.
Oo minnacık.
Evet, elektrikli araba.
Bakayım. O elektrikli değil oğlum.
Ne?
Normal.
Sen onunla binebilir misin?
İnerim.
Onu o kendi kendine mi gidiyor?
Hayır, bir sürücüsü var. Sürücüsü sürüyor.
Baba bana böyle üst al. Dinozorlu.
Olur.
O güzel değil mi?
Bence de güzel.
Sen de beğendin mi?
Evet ama senin Batman'li var. Senin şu Batman'liği de hiç giyinmedin daha. Ne oldu? Niye giyinmiyorsun?
Annem giydirmiyor.
Ama
Ben de öyle annem giydirmiyor.
o Batman'liyle dışarı öyle çıkılmaz ki.
Evet terleriz.
Bir de komik olmaz mı?
Olur, komik olur.
Ama evde giyiniriz. Asyaları masyaları kurtarmaya gidersin.
<laughs> Amcam ben kırarsa amcam ben onu kurtaracağım.
Oh, tamam.
Baba.
Ne?
İnsanlar.
Evet, merdiven. Yangın merdiveni o.
Nereye iniyorlar?
İnmiyorlar oğlum, orada hava alıyorlar. Yangın merdivenine çıkmışlar. Mola.
Maya.
Anlamadım.
Baba arı mı vardı?
Ne vardır?
Arı mı vardı?
Nerede?
Burada.
Yok.
Ne böyle yaptı?
Telefon düşüyordu ya. Heh. Biraz bekleyelim mi?
Hemen.
Şimdi okulun öbür öğrencileri derse girsin, ondan sonra girelim, olur mu?
Hemen.
Yoksa seni hep tanıyorlar mı ya? Ya da gidelim merhaba diyelim mi?
İstemiyorum. Hep başım ağrıyor orada.
Emin mi?
Çığlık ata ata.
Enver Yiğit diye bağırıyorlar mı?
Evet. Baba ben nasıl utanmıştım?
Heh. Ya böyle nasıl utandım bir görsem ya. Yapıştım bana kaldım.
Sen neresin?
<laughs> Amelesi gibi.
Baba araba niye böyle böyle kıra kıra?
Bilmem. Kaza yapmış herhalde.
Hep bunlar kaza yapıyor ve böyle kalıyor.
Evet.
Baba plakada.
Tamam, evet. Oğlum bana de, öğrenciler seni sevdiği için yanına geliyor. Niye utanıyorsun?
Baba çığlıklarını duymuyor musun?
Evet. Duyuyorum ama oyun oynuyorlar. Siz evde sen kendi çığlıklarını duymuyor musun? Evet. Hadi girelim gel.
Ama sessizce.
Oğlum onlar seni sevdiği için yanına geliyorlar, merhaba diyorlar sana. Anladın mı? Sıkıntı yok yani. Hiç utanmana gerek yok. Abi merhaba. Eyvallah. Teşekkürler. Ama şimdi öyle ilgi gösterince biraz utanıyor. Öyle hiç boş verin. Normal biriymiş gibi girelim, tamam mı? Ha, çak onlara. Çak. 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 Ha, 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 ha. Eyvallah. Eyvallah. Sağ olun. Paylaşacağım şimdi. Hadi görüşürüz çocuklar.
Baba kaç tane var?
Çok öğrenci var ya. Aslanım benim ya. Evet. Hadi seni de çektim. Bak hiç utanmaya gerek var mıymış oğlum? Hadi gel gidelim sınıfımıza. Hadi görüşürüz. Ama öyle fazla ilgi gösterince de şey oluyor. Bunalıyor. Heh. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bak oğlum hiçbir şey yok. Hepsini seviyor ya. Ondan böyle yapıyorlar ya. Anlaştık mı? Hah. Hadi görüşürüz.